Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Telafide Ben de Varım faaliyetleri kapsamında 2 Temmuz 31 Ağustos arasında yapılacak etkinlik ve eğitimlerle ilgili genel bir tanıtım yapacağım. Öncelikli olarak Telafide Ben de Varım meb.gov.tr'ye giriyoruz. Burada site üzerinden genel tanıtım yapalım arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak resmi yazımız, uygulama esaslarımız, öğrencilerimizin etkinlik ve eğitimlere katılması için veli izin belgeleri var. Bunları mutlaka inceleyelim. Telafide Ben de Varım programı arkadaşlar, programından diyelim çocuklarımız, öğretmenlerimiz ve velilerimiz yararlanmaktadır. Burada çocuklarımız için hazırlanan Bakanlığımız Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan programları görebilirsiniz. Bakalım, burada önemli olan çocukların fiziksel, sosyal, duygusal ve akademik gelişimleriyle birlikte özel eğitim ihtiyacı olan çocuklarımız için yapılan etkinlikler var arkadaşlar. Bunlardan mesela diyelim ki spor etkinliklerine girelim. Spor etkinliklerinde gördüğünüz gibi bizim hizmetçi eğitim olsun, halk eğitim kurslarında olduğu gibi programımız var. Bu program kapsamında bu etkinlikler yapılacak arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya gelelim. Öğretmenlerimiz için programlarımız var. Siteyi de inceleyerek daha detaylara ulaşabilirsiniz. Velilerimiz için programlarımız var. Onlara da ulaşabilirsiniz. Şimdi öğrencilerimiz için hangi öğrencilerimiz bu etkinliklerden faydalanacak onu görelim. Okul öncesi öğrencilerimiz, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerimizin yanında özel çocuklarımız, yani 5 kademede de bu etkinlikler olacak. Hangi kademedeyseniz yani veli olabilirsiniz. Veliyseniz çocuğunuzun hangi kademe ise onu görebilir, onları inceleyebilirsiniz. Öğretmenseniz öğretmenlerin hangi kademedeyseniz öğrencilerinizle ilgili etkinlikleri listeleyebilirsiniz. Tabi bu Telafide Ben de Varım etkinlikleri ve eğitimleri sadece Milli Eğitim Bakanlığı değil, paydaşları olan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından destekleyici olarak yapılan etkinlikler olacak. Mesela diyelim ki bir koşu yarışması yapılacak. Bununla ilgili mesela Gençlik Spor'dan yardım edilecek diyelim. Yani oradan gerekli yardım sağlanacak. Diyelim ki belediyeden herhangi bir yüzme havuzu için bize tahsis edilecek. Müze olsun, tarihi yerler olsun, bu tür yerlerde gezi vesaire yapılacaksa Kültür ve Turizm Bakanlığı bizim paydaşımız, yardımcı olacaklar arkadaşlar. Şimdi genel itibariyle siteyi ayrıntılı olarak incelersiniz. Bunun dışında haritamız var arkadaşlar. İşin teknik boyutunu bundan sonraki derste anlatacağım. Haritada hangi ilde hangi etkinlikler var onları görebilirsiniz. Şu anda harita etkinlikler okullar ve il ilçe milli eğitim müdürlükleri tarafından girilmediği için boş gelebilir. Mesela bakalım Gaziantep'e bakalım. Gaziantep'te şu an etkinlik yok arkadaşlar. Şu an sistemde etkinlik tanımlanmadığı için yapılacak etkinlik, yani daha doğrusu sisteme girilecek etkinlikler buradan görünecek. Şimdi Telafide Ben de Varım eğitimi ile ilgili genel açıklamalar yapalım. Telafide Ben de Varım kapsamında eğitim, yani eğitim ve etkinlik faaliyetleri olarak yapılacak. Yani iki alanda faaliyetler yapılacak. Bu faaliyetleri okul, ilçe, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü düzenleyecek. Faaliyetler öğrenci, öğretmen ve veliler için düzenlenebilecek. Eğitim ya da etkinlik faaliyetinin açılması için halk eğitim kurslarında olduğu gibi en az 12 katılımcı. Bunlar arasında öğrenci, öğretmen ve veya veli olabilir. Faaliyete katılacak öğrencilerden mutlaka veli izin belgesi alınması gerekiyor. Faaliyete katılım öğrenci, öğretmen boyutunda tamamen gönüllülük esasına dayalı olacaktır arkadaşlar. Öğrenci ve veliler istedikleri yerde eğitim faaliyetlerine katılabileceklerdir. Burası önemli. Öğrenci ve veliler şu yaz tatilinde olacağı için farklı illerde, farklı ilçelerde olacaklar. Tabii bu faaliyetlerden bulundukları illerdeki okullarımıza yazılı dilekçeyle başvurarak faydalanabileceklerdir. Ancak öğretmenlerimiz kendi bulundukları illerde bu faaliyetlere katılabileceklerdir. Öğrenci veli ve veliler katılacakları faaliyeti Telafide Ben de Varım Map.gov.tr internet adresindeki haritadan rahatça, yani şu anki şu haritadan rahatça görüp başvuru yapabileceklerdir.
Öğrencilere yönelik hazırlanan eğitim faaliyetleri yaz okulu mahiyetindedir. Yani eğitimden ziyade, yani eğitim olarak var, mesela robotik kodlama kursu olabileceği gibi doğa yürüyüşü olabilir, ziyaretler olabilir, etkinlik tarzı şeyler de olacak arkadaşlar. Öğretmene yönelik faaliyetler tamamen hizmetçi eğitim kapsamında ve uzaktan, yani EBA üzerinden MEBBİS'ten başvuru yapılacak. EBA üzerinden dersler seyredilecek. Aynı zamanda eğer malum salgın sürecinde olduğumuz için yüz yüze sosyal mesafeyi, işte maske mesafeyi koruyarak Covid-19 tedbirleri kapsamında yüz yüze de yapılabilecektir. Velilere yönelik faaliyetler Halk Eğitim Merkezleriyle işbirliği içerisinde olacak. Halk Eğitim Merkezlerinin standart planları var. O plan kapsamında velilere de kurslar ya da etkinlikler düzenlenecektir. Ek ders ücret ödemeleriyle ilgili 14.06.2021 yani pazartesi günü Personel Genel Müdürlüğü tarafından yazı gönderildi. Öğretmenlerimiz yapmış olduğu etkinlik ve eğitimler sonucunda ek ders alabileceklerdir. Öncelikli olarak bu etkinlik ve eğitimlere kendi okulunun öğretmenleri, sonra ilçedeki öğretmenler, gönüllü öğretmen olmazsa ücretli öğretmenlerden görev alabileceklerdir arkadaşlar. Faaliyetlerle ilgili kısa videolar çekilip sosyal medya hesabından yayınlanacaktır. Şu anda biz zaten bunu yapıyoruz arkadaşlar. Önemli bir nokta, özel okullardaki öğrenciler ve veliler bu kurslara katılabilecek midir? Katılacaksa nasıl katılacaktır? Evet, katılabileceklerdir. Ancak resmi okullardaki eğitimlere ve etkinliklere başvuracaklardır. Yani özel okulda bu faaliyet yapılmayacak. Bu öğrenciler resmi okullardaki eğitim ve faaliyetler, etkinliklerden yararlanacaktır. Tabi daha detaylı bilgileri <clears throat> Telafide Ben de Varım meb.gov.tr adresinden, yani bu siteden inceleyebilirsiniz.